Mesela şöyle düşünün. Fx eşittir iki x artı beş verilsin. F'te altı nedir diye sorulsun.
X yerine altı X yerine altı yazalım.
O zaman ben ne yapacağım? Bak. F'i okuyorum önce. iki bir şey artı beş. Buraya ne yapıyorum? altı yazıyorum. O zaman iki kere altı on iki artı beş, o da on yedi. Böyle düşün. Başka bir örnek. Başka bir örnek yapalım. Mesela fx eşittir iki x artı on bir. F'te x artı beş nedir? Şimdi F'i oku bakayım bana. F'i bak. Burada F yazıyor ya. F'i yukarıya bakıyorsun. Bir şey olarak okuyorsun. Nasıl okursun?
X artı
iki bir şey artı on bir. Buraya x artı beş yazıyorsun. Doğru mu? Bu da iki x artı on artı on bir. Buradan iki x artı yirmi bir olur. Mert sen bakıyorsun kapılara. Tamam Mert bakıyor, tamam. Mesela fx eşittir iki x artı on diyelim. F'te iki x eksi bir nedir? Bu sana kalsın. Hani bırakayım onu. Çıktı vereceğim mi zaten? Mesela fx eşittir iki x eksi yedi verilsin. F'in tersinde x nedir? Şimdi başka bir şey öğrenelim. Şimdi bak, f ters x nedir dendiğinde eksi yediyi öbür tarafa alıyorum. Bak çözüm. Şu eksi yediyi öbür tarafa alıyorum. Fx artı yedi eşittir iki x olur. Her tarafı x'in katsayısına bölüyorum. X eşittir ne gelir? Fx artı yedi bölü iki gelir. Doğru mu? Burada ben şimdi şöyle yapalım. Burada x yerine f ters x yazarsam, şu x yerine, o zaman şu tarafta da x yerine f ters x yazarsam, f ters ile f gidiyor. X artı yedi bölü iki geliyor. İşte f ters x budur arkadaşlar. Mesela fx eşittir dört x artı on iki. F üzeri eksi bir x nedir? Soru bu. Yani f fonksiyonu ters fonksiyonu nedir? Hani soru bu. Bunu nasıl yaparız? Bak şimdi.
İki
Şu on ikiyi bu tarafa atıyorum. Doğru mu?
Eksi
O zaman fx eksi on iki dört x'e eşit.
eksi
Sonra her tarafı x'in katsayısına bölüyorum. Fx eksi on iki bölü dört.
Tamam, buraya kadar. Şimdi x gördüğüm yere f ters x yazarsam f ters x eşittir. Hani şu x'i alıyorum oradan, yerine f ters x yazıyorum. Şu diğer x yerine de yazınca f ters ile f gidiyor.
X kalıyor.
X eksi on iki bölü dört kalıyor.
Dört.
İşte bu fonksiyonun tersi budur. Hı. Şimdi bu nasıl bulunacak? Aynı az önceki gibi bulunacak. Fakat burada ufak bir farklılık var. Önce içler dışlar çarpımı yapacağım. iki x fx eksi dört fx eşittir üç x artı bir. Şimdi ben üç x'i bu tarafa alıyorum. Eksi dört fx'i bu tarafa alacağım. O zaman ne göreceğim? Bak şimdi. iki x fx iki x fx eksi üç x dört fx artı bir. Bu sol tarafı x parantezine alırsam, şu x'ler ortak ya. X parantezine alırsam x parantezde iki fx
Eksi
eksi üç yapar. O da dört fx artı bire eşit. Buraya kadar tamam mı? Burada sormak istediğiniz yer varsa sorun bak. Her tarafı x'in katsayısına bölecek olsam x eşittir dört fx artı bir bölü
İki
iki fx
eksi üç.
eksi üç olur. Sonra x gördüğüm yere ben f ters x yazarsam o zaman ne gelir? Bak, f ters x
Dört x artı bir. Dört x artı bir. Eşittir.
dört
eşittir dört x artı bir bölü iki x eksi üç olur. Bu kadar. Yani bu biraz öbüründen uzun oldu ama hani olabilir yani. Yani bu da olabilir yani.
dört yer değişti.
Ha, ezber metodu da göstereyim arkadaşlar. Şu eksi dört yer değiştirince fakat işaretleri de değişecek.
İşaretleri de değişiyor.
Yani üç aşağıya eksi üç diye inecek.
Eksi dört artı dört.
Eksi dört de yukarıya artı dört diye inecek. Bu şekilde de direkt tersini bulabiliyorsunuz. Bu ezber ama hani onu da belirteyim yani. Bunu mesela bir örnek göstereyim bu ezberle ilgili. Fx eşittir dört x artı on bir bölü üç x eksi iki. Bunun tersi nedir? F'in tersinde x
X artı.
iki x artı on bir bölü üç x eksi dört. İşte biz şimdi bu pratiği gösterdik ya. Pratiği gören bir öğrencinin az önceki uzun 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 yaptığımız işlemi öğrenmesine imkan yok. İşin kolayına kaçar ve uzun uzun yapmaz, yani öğrenmez yani. Fakat Şöyle bir şey düşünün. Bak şimdi. Fx eşittir bir artı iki x bölü yedi dediğim zaman da takılır kalır yani. Bunu da yapamaz ezberci öğrenci. O yüzden e, bunu mesela şöyle yazalım. iki x artı bir bölü sıfır x artı yedi. Ha, bunun tersi nedir bak. F'in tersinde x yedi ile iki yer değiştirecek. Eksi yedi x artı bir bölü sıfır x zaten sıfır eşit. Onu yazmıyorum. iki aşağıya eksi iki diye iniyor. İşte f ters x budur bak. Yani karıştırırsanız içler dışlar çarpımı yapıp uzun uzun yapacaksınız. Hani karıştırırsanız. Öyle düşünün. Bence uzun uzun yapın. Baştan yorulun. Sonra rahat edersiniz inşallah. Fx eşittir üç x artı iki bölü dört x artı beş. F ters x nedir? Bu size alıştırma bırakıyorum. Fx eşittir yedi x eksi iki bölü üç x artı on bir. F'in tersinde x nedir?
O da bir.
Bu da alıştırma. Evet. Bunları bıraktık. Ha, şimdi bu örneğe bakalım arkadaşlar. Burada evvela şu en son kısımda F'te bir var ya. F'te bir nedir? Bana bunu söyleyin. F'te bir nedir?
Kimi?
Bak şimdi. Şu x ekseninde bir değil mi? Görüyorsun.
Evet.
Şöyle geldin, bire geldin. Bu bir de yukarı doğru çıkıyorsun şimdi. birden yukarı doğru çıkıyorsun. Ta nereye gidiyorsun? ikide doluluk var. İşte F'te bir ikiye eşittir bu durumda. Ben buraya iki yazayım. Peki F'te sıfır nedir? Şimdi sıfırdan sıfırdasın, hani grafiğin üstündesin yani. Dolayısıyla burası sıfırdır. F'te eksi üç bölü iki nedir? Eksi üç bölü ikiye geldim.
Yukarı.
Yukarı çıktım. Ta üçe gittim bak, gördün mü? üç. F'te eksi bir nedir? Eksi bir. Sıfırdır bak. Oraya bak. Hani grafiğin üstünde ora. Sıfır. F'te üç nedir? Şimdi bu da önemli bak. ikide sonuç üç, bir bak. Şura bir. Sonra bu devam ediyor. üçte sonuç gene bir bak. Hani sonuç bir bak. O yüzden hani F'te üç nedir? birdir. Hani F'te üç birdir. Bak şimdi. Niçin F'te eksi bir sıfır? Çünkü o nokta eksi birin, eksi birin bulunduğu nokta arkadaşlar eksi bire sıfır noktasıdır. Bunun anlamı eksi bire sıfır noktasının manası F'te eksi bir sıfır demektir.
Hani f'de eksi bir sıfır demektir. Öyle kodla. Anlaştık. Sonra f'de üç bire eşit dedik. Tamam. F'de eksi iki nedir? Bak şimdi. Şurada bir yerde eksi iki var değil mi? O eksi iki nereye gidiyor? Bir düşün bak. Eksi iki nereye gidiyor?
İkiye
Hop. Gördünüz mü? Bak eksi iki nereyle eşleşti? iki ile eşleşti. O yüzden yukarısı beş, aşağısı üç. Cevap beş bölü üç arkadaşlar. Varsa soracağınız bir yer sorun yani şu an. Şimdi burada etkinlik diyor sağ tarafta. Aşağıda şema ile verilen fonksiyonların örten olup olmadığını gösteriniz demiş. Şimdi burada ilk fonksiyon örtendir. Hani B kümesinde boşta eleman yok. İkinci fonksiyon örten değildir. Çünkü dört elemanı boşta kalmış. Böyle düşünün. Mesela burada A bir ile B iki ile C üç ile D dört, D üç ile eşleşmiş. dört açıkta kalmış. Demek ki bu fonksiyon da örten değil.
Bir
Bu yandaki üç boşta kalmış. O da örten değil. Yani o da aklınızda olsun.
Zaten
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Merhaba canım, şöyle otur. Ha, bu öne de oturabilirsin.
Tasfiye
Teşekkür ederim. Sağ olun. Fazla yazılmıştı geçen aylarda, o yüzden iki lira yaptım oldu mu? Ezberlemiş mi? Belki de banyo yapıyor bana. Sucu bir daldı banyoya. Su anında yazdı çizdi yani.
Arkadaş.
iki lira yazdı. Geçen aylarda fazla yazmış. Ondan iki lira yazmış.
Faturalarımızı dışarıdan çekerek vermiyormuş.
Evet,
Faturalarımızın para maaşlarını vermiyormuş faturası diye. Kaçırması vermiyorlar. Babam dedi. Babam dedi.
Üşüyor mu kızlar?
Şu anda
Efendim?
Yaptık zaten sabah.
Sabahleyin bir yaktık, bir yaktık. Bir yaktık sabahleyin, bir yaktık. Aklınız hayaliniz durur. Gene yakarım ben bir ara. Üşüyor mu şu an?
Biraz.
Yani kimlerin altında kalorifer var? Petek, kalorifer peteği el kaldırsın. Altta kalorifer peteği. Mesela ben size göstereyim kalorifer peteğini. İşte şu kalorifer oluyor yani şu. Bu uzun siyah don. Bu genelde kızlarda lacivert, mor, kırmızı falan olabilir.
Galiba
Tamam mı? Kızlarda da şey, erkeklerde de gri, siyah oluyor. Evet, kimlerin var kalorifer peteği? El kaldırsın. Kaloriferli. Bak adam bir kaloriferli bir tane adam burada var. Bak. Eğer siz öyle ifil ifil gelirseniz hanımlar, kızlar, beyler. Yani her zaman alttan alttan üfürür yani. Böyle zor olur yani. Şey olmuş biliyor musunuz? Bak. Şey demiş okulda geçen duydum. Ee, yazık kızlar hava soğuk diye pantolon giymişler. elli öğrenci müdür almamış okula. Hakkında soruşturma başlatıldı. Size bilgi vereyim. Ne olursa olsun dersinize girmenizi müdür engelleyemez. Bunu biliyor muydunuz? Diyelim sen böyle donuna gittin. Sana girme diyemez müdür dersin. Böyle bir şey yok yani. Bunu biliyor muydunuz? Böyle bir hakkınız var. Dersinizi engelleyemez. Ha, kınama cezası verir, uyarma verir, uzaklaştırma verir, ceza verir, o ayrı. Ama o gün o dersi almak zorunda, bilginiz olsun. Kızlar böyle yazık pantolon giymişler, üşümüşler. Sen alma onları, hadi gönder. Onlar da kaymakamlar bir şikayet. Hemen e, Milli Eğitim iki tane müfettiş gönderiyor anında. Anında soruşturma açıyorlar hakkında. Yani aklınızda olsun böyle diyelim bir eteğinize bir şey döküldü. Bir, bir pantolon giydiniz. Gittiniz oğlum müdür de almıyorum dedi. Hayır. Geç sınıfa otur yani. Bir sıkıntı yok yani. Ne yapıyorsa yapsın. Oraya biraz kağıt yakarız bacım biz şimdi.
İyice bant kaldı öğretmenim.
Herhalde yanar bir ara. Şimdi burada x yerine üç yazdık. üç a artı b'yi iki bulduk. Sonra dört yazdık. dört a artı b'yi bir bulduk. Ben benzer soru yazayım size buraya. Çözün yani biraz sonra.
Aşağı yazın hocam.
Şuradan yana kayarız şimdi.
Fx eşittir üç x eksi sekiz, F'te dört x eksi bir nedir? Bu bir ödev olsun. Bir de doğrusal fonksiyonla ilgili ödev yazalım. Alıştırma yazalım. Fx doğrusal fonksiyon. Fx e, dur. F'te dört eşittir bir, F'te üç eşittir altı ise F'te beş nedir? Bunu bir yazın bakayım, bir yapmaya çalışın bakayım ne çıkacak, ne yapacağım, ne edeceğim.
Eksi dört. A çarpı B. Bir, B, yirmi dört, A bir, B, iki, üç A artı B altı, altı A üç altı. Burada ne yapalım? Eksi beş eksi. Eksi beş. Eksi beş yerine eksi B yirmi, eksi beş artı yirmi. O zaman eksi B ne yapalım? Eksi
Yani ilginç yani, gerçekten çok ilginç yani.
Niye öyle mi? Ee,
Mesaj bıraktım ya.
Emre açıkladın mı?
Alo.
Hmm.
Ne arıyorsun ya? Ha, gelemeyeceğim mi bugün? Yarın?
Bir tane benim de var.
Yarın?
Mehmet de var ya.
Gel yarın ya. Büyük geçmiş olsun. Allah yardımcın olsun. Çok selam söyle. Görüşürüz hadi. Bu dağıttığım kağıtları bir an evvel bir çözün hadi. Efendim? Bu yanlış çıkmış herhalde. Bu dursun.
Hocam cevap bulduk hocam.
Yarım çıkmış bu. Herkes aldı mı? Bir hızlıca bu verdiğim soruları bir çöz bakayım. Bu çıtır çıtır bir soru yani. Bunlar ne ki yani? Şimdi şu fonksiyonları da çıkartayım.
Hocam bu düzgün oldu. X dört değil mi?
Bakayım nasıl çıkacak bunu zaman zaman.
Küçültün hocam sayfayı.
Bir tane yazdır diyek bakalım ne çıkacak.
Sayfayı küçülteceksiniz.
yüz kırk, bin altı yüz kırk yazdır diyeyim bakayım ne diyecek. Nasıl yazacak merak ediyorum şimdi. Hiç ellemeden bir yazdır dedim, ne olacak şimdi bir bakalım nasıl yazdıracak. Hani hiçbir şeyle uğraşmadım.
Hocam.
Fatmacığım aldın mı sen? Bunu aldın.
Hocam Mehmet de var ya.
Hadi bakalım. Ha?
Mehmet de gelir hocam.
Tamam, bu fazla.
Vardı herhalde. O almaz.
Buradan sen şeyi ara. Emre'nin babasını ara. Şey babasını ara. Ee, bu kötü tabii ki yani. Küçücük çıktı. Küçük çıktı, olmadı. İşe yaramaz o.
Hocam Ömer'in babası.
Alo. Merhabalar. Rahatsız ettim ya, özür dilerim. Vallahi gene gelmedi ya. <laughs> Tamam patron. Geçen aradın, güzel oldu. Geldi, iyi oldu yani. Eline sağlık. Şimdi sona da yaklaştık ya, hani şimdi üç hafta var. Hani o yüzden ben biraz sıkı tutmaya çalışıyorum. O yani. İşin rast gelsin. Görüşürüz. Hayırlı, hayırlı günler.
Ne oldu hocam?
Şeye de mesaj at sana zahmet. O Ali'nin velisine de mesaj at.
Ne diye kaydettiniz ki siz?
Bulursun. Baba Mükremin miydi adamın adı?
Bir bakayım.
Bunlar büyük, büyük çıkaramıyorum ya. Saçma sapan küçücük çıkarıyor.
Paint'te açsak,
Bu buradakileri büyütemiyorum şunları.
Paint'te açınca büyüyor sanırım. Büyüyor
O zaman şöyle kapatalım. Masa üstüne kaydet diyelim. Al onu as kızım. Şuraya koy koltuğun üstüne.